Şimdi durağımız Yakapark olacak. Oraya doğru yukarı doğru bir çıkıyoruz. Yaklaşık beş altı kilometreden beri aynı bu yol gibi yokuş tırmanıyoruz. Bakalım nereye geleceğiz. Evet, Yakapark'ın girişindeyiz.
Evet, geldik. Bakalım bir de buraya gezeceğiz. Son durağımız burası. Daha sonra bir akraba ziyaret yapacağız. Eşimin teyzesine uğrayacağız yolumuzun üzerinde. Ondan sonra oradan Road to Kaş geri evimize döneceğiz.
Hadi bak.
Şunlara baksana. Neyden yapmışlar ona bak.
Şişelerden güzel bir dekorasyon yapmışlar.
Evet. Hep şişe mi? Ha, arkaya şişe koymuşlar.
Evet evet. Kasperk
Soda şişesi mi, bira şişesi mi acaba?
bira bira şişelerden yapmışlar.
Sanki bir şeyler yazmışlar gibi ya.
Benim mi?
Magnetleri falan da gösterebiliriz. Burada da elli T L, seksen T L. Yani fix standart fiyatlar. Ekstra bir şeyleri yok. Fahiş bir fiyat yok.
Evet. Yani bu kadar yüksekte.
Zipline ee, Zipline dört yüz liraydı şeyde. Bir önceki yerde. Gizli Kent'te. Burada üç yüz T L. Yani üçünü birden gelecekseniz zipline'ı burada tercih edebilirsiniz. Evet, burada da derevari, yani suyun içine biz girmeyeceğiz. Sadece belirli yerlerde sular var. Belirli yerlerde balıklar var. Balıkları sana göstereyim dersen bak balıklar tam karşımızda.
Ya biz balıkçı olduğumuzdan balıklara tabii ki illaki bakacağız.
Gel o zaman takip et beni.
Balıkları görelim. Oo, yılan balığı var burada.
Görmüş olduğun alabalık.
Alabalık mı? Ha, ha, yılan balığı gibi gördüm.
Alabalıklar burada.
Alabalık, evet.
Normalde ellemek yasak. Ben hemen şöyle bir göstereyim size hemen. Çok kısa. Yani burada oturduğunuz barda, barda oturduğunuz böyle arkadaşı sipariş verebilirsiniz direkt. Yani direkt taze taze burada güzel bir şekilde duruyorlar yani. Gayet güzel. Hoş bir görüntü. Ama sayıları azalmış. Önceden daha fazla vardı. Şimdi biraz sayıları azalmış doğal olarak.
Gel. Bir şeyler diyor. Gel çekelim. Evet. Alabalık sayıları bir azalmış abi. Sebebini öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz orada yarışma yapıyoruz. Havuzca balığı ağzına yakalarsa içinde balığın hepsini veriyorduk ama dedi ki e, ben üç, normalde iki sefer deneme şansı var. Biz üç sefer verdik. Dedik ben beş tane alacağım. İhtiyacım beş tane dedi.
<laughs> Evet.
O yüzden ona biz altı tanesini havuza girdi. Ağzına balıklar tuttu suyun içinde.
Su içinde.
Evet, o kanal içinde ağzına yakaladı. Biz altı tanesi poşete kattık verdik. Evinde afiyetle yiyecekler yani.
Oh, afiyet olsun. Bugün gitti yani.
Havuzda, havuzda yarışmamız da var burada, biliyor musunuz?
Hayır, ondan bahseder misin? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi suyun içinde orada havuzumuz var karşıda.
Evet.
beş dakika kalana suyun içinde boyuna kadar bir tane içecek bedava veriyoruz. on beş dakika kalana yemek ve içecek bedava veriyoruz.
Yemek mi içecek? Yemekte neler var? Alabalık sesi alabalık yiyebilir mi?
Yemekte alabalık, yanında bir içecek, kola içecek veriyoruz. Ee, Normal içecek ve kola veriyoruz. Bu şekilde.
Yarışmaya katılımda ücretsiz galiba.
Yarışma ücretsiz efendim.
Çünkü o suya girmek zaten bedelini ödemek gibi bir şey.
Ayrıyeten, ayrıyeten burada akşamlar ücretsiz konaklamamız da var. Gelen misafirlerimiz yukarıda bungalov tarzı odalarımızda, odalarımızda battaniye çarşafını veriyoruz. Kalıyorlar.
Süper.
Sade sabah yiyeceği kahvaltı parasını ödüyorlar.
Süper.
O da altı yüz T L kişi başı.
altı yüz T L kişi başı.
Aynen.
Günümüz şartlarında hiçbir şey diyebiliriz değil mi abi?
E, bu sene bir üç bin kişi kadar konaklamamız olmuş. Misafirlerimiz gelmiş.
üç bin kişi kadar konaklamanız oldu.
Evet. E, ve herkes memnun. Adam otele verecek parasını. Burada yemeği içmesine kullanıyor. Bazı aileler var. Böyle dört beş gün üst üste kalıyorlar yani.
Google, YouTube'da da yorumlardan da takip edebilirler. İyi mi kötü müdür, nasıl olduğunu.
Aynen aynen. Instagram'ımız var. Yakapark Instagram, oradan da bizi takip ediyor. Oradan da yardımcı olabiliyor.
Instagram adresinden de kontrol edebilirler.
Ayrıca böyle villa konaklama hizmeti de veriyoruz. Böyle yüzme jacuzzi villalarımızda.
Aha.
Ayrıca böyle hizmet, onun da hizmetimiz var yani.
Anladım. Teşekkür ederiz. Önereceğiniz başka bir yer var mı? Bir şey var mı burada?
Yukarıda, yukarıda suyun yirmi beş metre yukarıda suyun çıktığı, kaynak suyun çıktığı yerlerimiz var. Orada küçük şelalelerimiz var. Zipline'ımız var. Zipline yapıyoruz ayrıca burada.
Evet, Zipline'in fiyatı da diğer yerlere göre uygun.
Kampanya yaptık. Şimdi sezon sonu kampanya beş yüz T L'den üç yüz T L'ye düşürdük.
Evet, normalde dört yüz T L'ydi ve beş yüz T L'ydi.
beş yüz T L'ydi. Ama biz onu şimdi üç yüz T L'ye düşürdük. Herkes atlasın, şey yapsın diye, e, o anı yaşasın diye.
Güzel bir indirim yapmış oldunuz. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Aynen, gayet güzel. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun, teşekkürler. Biz de oraya çıkalım şimdi. Hadi gelin bakalım. Evet, sayısı azalmış işte.
Tavuk
Abimiz anlattığı üzere. Suyun soğukluğu gerçekten şu an hani parmak donduran cinsten öyle olmak zorunda alabalıkların yaşaması için.
Tabii tabii.
Yoksa alabalıklar burada yaşayamaz.
Ateş işi ya.
Az önce işletme sahibinin bahsetmiş olduğu havuz burası. Oturma yerleri var burada. Tabii şu an sezon sonu olduğu için fazla bir kalabalıklık yok ama e, suyun gerçekten
Bir var mı balık?
gerçekten çok soğuk. Evet bak var, balık var içinde. Ee, bir önceki yarışmacı altı tane aldığı için <laughs> sayılarında bir azalma olmuş ama bak orada köşede var. Bak burada var. Bak bunların boyutları gayet güzel.
Evet, bunlar büyük. Evet.
Bunlar güzel. Yanları kırmızı çizgili.
Bunlar ikişer, birer kiloluk var.
Bak burada biraz daha
Bunlar biraz daha ufak canım.
biraz daha ufak bunlar. Buradaki bir tane ama diğerlerinden biraz daha irice. Gayet sağlıklılar bu arada. Gayet sağlıklılar. Bak. <laughs> YouTube'a çekiyoruz da. Birkaç, birkaç soru sorayım sana.
Yapalım yapalım.
Evet. Arkadaş atlayacağını söyledi suya. Ne kadar süre durman gerekiyormuş suda?
beş dakika durursan içecek, on beş dakika durursan gözleme ve içecek veriyorlarmış.
Yemek ve içecek veriyorlarmış.
Evet.
Kaç dakika durmayı düşünüyorsun?
Ne kadar durabilirsem.
<laughs> Kronometreyi kim tutacak?
<laughs> Bakalım. Orada.
İşletme sahibi tutuyor. Yani oradan kronometre tutacaklar, sen o zaman gireceksin. O zaman bol şans.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Bekliyoruz.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've
Çıkabilirsin.
Kendini de fazla zorlama yalnız.
Devam mı? Hadi bakalım. Biraz daha kalmak istiyormuş.
Çık çık. beş dakika dedik ya biz. Dursan da içecek veriyormuş sadece. Ha, sen bilerek kalmak istiyorsun. Tamam. Okay. Evet, arkadaş içeceği kazandı bu arada. Normalde beş dakikada çıkabilirdi şu an. Kazanmasına rağmen durmayı tercih ediyor. Balıkçılar Kulübü YouTube'da. Aha, evet.
Altı.
Bak dokuz elli beş onuncu dakikaya girmek üzere.
Tamam abi.
Olmuyor.
İçecek de yok.
on beş mi?
on beş lira dedim, duramaz ya.
Sen var ya beşte beş.
Sen beş de bence garanti al işini.
on beş diyeceğim. Tamam. Yere giden buradan
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. <laughs> Konuşamıyor ki şu an. Nefesi kesildi. Baksana konuşamıyor. <laughs> Gülemiyor da. <laughs>
Oo. Evet, Ramazan dayanamadı. <laughs> Ramazan dayanamadı. Ramazan nefesi kesildi ya.
Hayır. Ne, ne, neden çıktın?
Ama acayip soğuk.
Nefesi kesildi değil mi? Ben gördüm. Fark ettim, nefes alamadım bir ara.
Aynen.
O bayağı farklı bir arkadaş ya. O alışkın herhalde.
Sudan çıkınca et geliyor. Çıkınca izle bir hisset.
Çıkınca değil mi? Tamam ben.
Çıkınca bir izle. Şu an kendinden geçti.
Zaten bembeyaz oldum biliyor musun? Gel bence de artık.
Yeter ya.
Çıkıyor musun?
Bay bay sen. Tebrikler.
Dur bakalım.
<laughs>
Ya.
Ay bak. Ben dur.
Bakalım.
Kaç dakika oldu?
Oo, bayılacağım şimdi.
on iki, on iki buçuk dakika.
Çok felaket. Yan, yanıyor musun şu an? Yanma var mı?
Evet.
Yanıyorsun.
Vücudum yanıyor. Uyuştu.
Uyuştu. Yanma var, uyuşma var.
Evet. Çok felaket.
Şimdi içeceği içince kendine gelirsin inşallah.
Aynen öyle. Bakalım.
Hadi bakalım. İyi eğlenceler. Kaynak suyunun olduğu yer işte buralar. Kaynak suyunun çıktığı yer burası. O yüzden bu kadar özenilmiş. Direkt olarak buradan çıkıyorsun. Aşağıları besliyor.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts.
Evet. Kaynak suyunun çıktığı yer burası.
In the past, I messed
Her yerden akıyor.
Evet. Yukarıda da var herhalde bir şeyler bak şurada.
Evet.
Çıkalım bakalım yukarıda.
Gel böyle. Çıkalım. Evet, zaten direkt yerin altından geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Direkt buranın altından çıkıyor su. Abi tabii ki de bu bir damarı. Daha farklı yerden daha bir sürü damarları vardır.
Evet.
Ama su direkt yani yerin altından, bunun altında artık bir boru herhangi bir sistem yok gördüğün gibi.
Buradan çıkıyor direkt.
Direkt dağ yani. Ha diğer bu borular vesaireler şey, sulama için, ağaçlar için vesaire için, kafe için çekilen hortumlar. Ama damar buradan başlıyor. Ve inanılmaz soğuk. Yani aşağıdaki havuzdan burası çok daha soğuk.
Gerçekten soğuk. Evet, zipline biri yapan, yapan biri vardı. Kaçırdım onu. Zipline'ı görüntüleyebilirsek. Bakın. Tersten gidiyor arkadaş. Bir de burayı göstereyim ben size. Burada, evet bakın arkadaş gidiyor. Farklı farklı noktalardan farklı farklı düzenekler var. Burası oldukça güzel bir yer. Evet, geliyor arkadaş. Evet, bu az önce ters binen arkadaş. Siz de üç yüz T L vererek burada tadını çıkartabilirsiniz bu eğlencenin. Artık Yakapark'tan da çıkıyoruz. Final yapacağız. Ya, Balıkçılar Kulübü olarak da size balık göstermesek olur mu? Olmaz tabii ki de. Balıkçılar Kulübü olarak koklaya koklaya çıktık yukarıya, balığı bulduk sonunda.
Hadi bakalım.
Güzel bir çiftlik. Alabalık çiftliği. Havuzları burada. Su üstüne örtülen siyah çektirmelerden dolayı karanlık. Ama onlarca binlerce balık var içeride. Boyutları ufak.
Burada yavrular var galiba.
Yetiştirmek için böyle yerde balıkları sürekli devir daimini suda tutarak sürekli balıkları canlı tutmak zorundalar. Çünkü sürekli oksijen değişimi olmak zorunda. Hareketlilik olmak zorunda. Yoksa alabalıklar yaşamıyor biliyorsunuz. O yüzden çok net belli olmasa da şurada güneşin parladığı yerde küçük alabalıkları belli oluyor. Kısa sürede büyüyecekler. Artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Aman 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 aman.
Evet, Yakapark'ta güzelce eğlendik. Artık gidiyoruz. Bakalım yolun sonu nereye çıkacak. O zaman biz yola çıkıyoruz. Görüşürüz.